Moral bozmak yok. Devam et. Marusic.
Bastır çocuğum, bastır çocuğum.
Orta alanda Billing. Tekrardan Marusic.
Yap o ortayı.
Gol atacak.
Pato.
Hayır kale.
Merhaba arkadaşlar. Üçlü Kapışma Ligi'ne tekrar hoş geldiniz. PES iki bin yirmi birde LOLİPOPSPOR fırtınalar estirmeye devam ediyordu en son bölümlerde. Ama artık bizim de kendimize gelmemiz lazım. Menekşe Telekom sponsorluğunda G-Unit'in iki tane üst üste mağlubiyeti var. Bu maçı bu almamız lazım. Hoş geldiniz Onur abi Arden.
Hoş bulduk. Ee, kötü bir haberim var sana. Aslında bunu sana söylemem gerekiyordu ama sonuçta sen benim bir kardeşimsin. Bunu söyleyeceğim. Kardeş arasında ayrı gayrı olmaz, gizli olmaz. Ee,
Ne oldu?
senin sponsorun neydi?
Menekşe Telekom.
Menekşe Telekom bana geldi. Seneye benle çalışmak istediklerini söylediler. Yani bilgin olsun.
Aa. Aa.
Biz kazanan takımla çalışırız dediler.
Ama yok abi yok. Sen burada bence e, bizi böyle içten bölmeye çalışıyorsun.
Hain sponsorlar var ya. Bir de bizim sponsorumuza bakın.
Bence burada e, yanlış bir... Ben, ben bu teessüf ediyorum Onur abi yani. Böyle beklemiyordum bunu. Neyse. E, görüyorsunuz kadrolarımızı arkadaşlar.
Hain sponsorlar var ortalıkta.
E, bir şey söylemek istiyorum. Marusic sağ beke aldım. Benim takım ruhum doksana geldi. İlk defa yüksek takım ruhuyla oynayacağım. Taktik antrenmanı basmamıştım şu ana kadar. Muhtemelen yorumlara yazmıştınız. E, Onur abi de Ronaldo Poulsen inanılmaz ikili önde.
Ben de şanslı formamla oynayacağım. Özellikle sabah.
Sabah tam arkalarında bir kazma var.
Sabah. <laughs>
O Sabah'ı çıkartırsa benim tahminimce Ronaldo ve Poulsen'in formu düşer. Onu söyleyebilirim. Onun kazmalığı dengeliyor. Arden kesildi.
Bugün kazan şu Ronaldo veya Poulsen'i bir sil artık.
Heh.
Hadi abi.
Abi ben şu
Harbiden ya şu Ronaldo'yu
Hadi abi.
an var ya şu arkaya
Hadi.
silmem lazım.
ben şu Sabah'ın yerine iyi bir adam alırsam önümde kimse duramaz ama şu Sabah her şeyi mahvediyor ya.
O halde arkadaşlar geçelim Menekşe Telekom Arena'ya. Bu maçı almam lazım.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım. Haydi Mor Menekşe.
Bugün bir şey söyleyeceğim bu arada Gürkan sana. Ee, ben senin bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Onu da açık açık söyleyeyim sana.
Hadi inşallah. Hadi inşallah.
Aa, üzerimde baskı olmasın diye, e, oluşsun diye daha doğrusu.
Yok çünkü Arden'e karşı oynadığın oyunu gördüm. Pozisyonlara girişini gördüm. on kişiyle yaptığım baskıyı gördüm. Bence sen bugün kazanacaksın.
Abi benim her zamanki mevzum o. FIFA olsun, PES olsun sadece bitiremiyorum, orası ayrı.
Vallahi bence kazanacak çünkü önceki maçta Onur abi bence iyi değildi beni yendiği maçta, onu da söyleyeyim. Ben daha iyi oynadığımı düşünüyorum. Onur abi balıyla kazandı.
Ve
Ya
Bugün balıyla kaybedecek. Balıyla kaybedecek bugün.
ne?
Onur abi <laughs> balıyla kaybedecek. Hadi bakalım.
Lollipop Unite. Abi formalar biraz garip olmuş ya.
yo güzel, her şey iyi, çok güzel ve maç
Yok yok karışmaz.
Aa dur dur.
başladı Menekşe Telekom Arena'da.
Dur. Bu şekilde gözüküyor da. Neyse tamam.
Aa bu arada arkada, aha Paulinho ne yapıyor?
Hadi sakin. Plase.
Abi lan.
Lan!
Aa sen ya ya abi ben ballı Onur abi ballı ya.
Aa orada pres yapıyorum ya. Prese
Ben
Ne ballısı ya, orada
pres yapıyorum
diyorum.
manyak müdahale yaptım.
orada.
Ne ballısı?
Ballı lollipop ya, bırak abi ya.
Pres yaptım ya orada. Hadi koçum. Ah Pato. Arkadaşlar onuronline burada. LOLİPOPSPOR kafaları karıştırmaya çalıştı. Formalar nasıl falan dedi başta. Savic yüzünü tuttu bu. E, Poulsen Savic'in antisi midir? Nedir arkadaş ya?
Aha! Ronaldo!
Aman. Uf, iyi ki dışarı gitti.
Aa!
İyi ki dışarı gitti.
Aa!
Ah!
Lollipop Arena'da Lollipop Spor yine tehlikeli geldi.
Arden yorumun yok mu? Arden şunun yorumu yok mu?
Yani gerçekten ben şaşkınlıkla izliyorum bu Poulsen ne yapıyor ya? Bu Poulsen hayırdır ya?
Abi Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo attığı kafaya bak.
Evet arkadaşlar, aptallıklarımızı e, aklımıza takmayacağız. Önümüze bakacağız her zaman. Çünkü az önce gol atmalıydım ben orada. Yanlış tuşlara gitti elimiz.
Ben de spikerliğe başlayayım bu arada yavaştan.
Bu arada arkadaşlar ben şey diyordum, Bernardo Silva diyordum.
Ben
E, normal G P ile açtığım <laughs> paketten, yüzde üçlük paketten Bernardo Silva çıktı.
Evet, Gürkan abi onu çıkardı.
Orta sahada o var.
Lollipopspor orta alanda paslaşıyor. Sol kanattan gelecek şimdi.
Oo.
Cristiano Ronaldo'nun önüne Sabah'a bıraktı. Sabah kaleye döndü. Yusuf Poulsen önüne alırsa çok tehlikeli.
Schultz.
Kaleye baktı. Yusuf Poulsen vurdu.
Uf.
Kaleyle paralel taca vurdu.
Meret dokunmadı.
Az farkla taca çıktı.
Güzel.
kimse yok. Kimse yok. Aha.
Marusic sağ kanattan gidebilir.
Ha.
Onur abi psikolojik baskı yapıyor.
Gönder abi.
Paulinho. Paulinho.
İyi gidiyor Paulinho.
Paulinho süratle ilerliyor. İçeri doğru baktı. Orta mı açacak? Paulinho çekti. Rakibi karşısında vücudunu koydu Paulinho.
Mükemmel. Mesut.
Ortayı açtı. Mesut Özil.
Hadi be Mesut. Sol ayağını kullansana be kral ya. Sol ayağını kullan be.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Ben hala Ronaldo'nun kaçırdığı goldeyim ya. Hala Ronaldo'nun kaçırdığı goldeyim ben ya. Böyle bir şey olamaz.
Abi yalnız bence bu daha net bir pozisyon.
Bak bak bak. Burada abi sol ayağını.
Bu daha net bir pozisyon. Sol ayak vursa gol.
Ama solla orada solla nasıl vuracak solla böyle?
Robertone orta alanda.
Güzel güzel yürü oğlum.
Robertone güzel ama Onur abi neler yapıyor ya?
At ortaya.
Lichtsteiner.
Güzel oğlum. Yusuf Poulsen atarsan bunu.
Poulsen. Yusuf Poulsen baktı rakiplerine. Onur abi ne oluyor? Onur abi pas ver pas.
Aa beyler böyle bir şey.
Of Godin. Lan!
Aha.
Ha?
Aha.
Lan hayır vurma vurma.
What? Ne fe ne faulü?
Top değil.
Ya
Oo.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
bırak hocam ya.
Spiker diye buraya çağırdığımız adam taraf tutuyor ya. Pas, Arden burada sen direkt pası verdikten sonra direkt yok ya dur ben kaleye vurayım ya.
Bak bak bak. Aa, üç sıfır oldun abi.
Kaleye vurayım en iyisi.
Ee, evet kaleye vuracak.
Pası verdikten sonra direkt şut çekebilirsin ama onu dediğin artık bitti yani.
Aman. Aman. Güzel. İyi ki kaleye vurdu. Güzel. Çok iyiyiz.
Allah bence yanlış pas verecektin bence.
Bak.
Aynen ben pas, pe, pası bekliyordum orada.
Neyse. Savic. Şimdi Bernardo Silva, G-Unit'in yeni oyuncusu Bernardo Silva. Sever G-Unit Portekizlileri.
Seversin aşkım.
<laughs> Aynen.
Castrovilli. Özil, Castrovilli. İyi geliyor G-Unit.
Güzel, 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 güzel.
Alexandre Pato'nun önüne.
Hadi içeride.
Alexandre Pato yetişebilecek mi?
Aa.
Aa yok öyle bir şey, öyle bir şey yok.
Alexandre Pato.
Öyle bir şey yok. Nereye gidiyorsun? Hayır.
Yusuf Poulsen.
Yürü oğlum Sabah. Şimdi yürü Sabah. Oha.
Sabah Yusuf Poulsen'i gördü. Yusuf Poulsen ceza alanının içine.
Yusuf Poulsen oldu.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Şut geldi.
Ya onlar da girmesin be.
İnanılmaz. Kaleci.
Aa.
Ama harbiden yani topu almakta zorluk çekiyoruz şu dakikalarda.
Kaleci. Bakın burada.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Yalnız bir şey diyeceğim.
İnanılmaz bir şey.
Lollipopspor birden ceza alanına girdi. Çok tehlikeli geldi.
Evet.
Korneri kullanacak Lollipopspor. Topun başında kim var? Göremiyorum oradan. Jorge var topun başında. Baktı içeri doğru.
Aman. Taktik oynuyor.
Jorge çıkardı.
Taktik yapıyor Mesut Özil.
Jorge tekrardan aldı.
Koçum.
İçeri doğru baktı. Geçin lan içeri dedi. Mesut Özil hayırdır ama.
Hayır hayır gel gel Jorge. Aha.
Aha.
Lan.
Abi neler oluyor? Karışık bir şeyler oluyor.
Güzel güzel iptal edebildim.
Paulinho şimdi. Gürkan abi sakin savun. İyi savun haydi. Haydi ortalara çok güzel.
Gol geldi mi? Aa, vurdu.
Godin, Godin. Godin çok.
Godin mükemmel.
Ya ne oluyor ya? Aa.
Ne var ya, ben oyuncuyum, ben oyuncuyum sen.
Sakin.
Ha.
Az önce kendine bak, spiker olarak yapıyordun bunları.
Onur abi, Onur abi.
Geldi gol, bu sefer geldi.
Oğlum kafa karıştırmayın. Aman.
Aa, vur oğlum Fener'i.
Aman.
Aa.
Savic kral. Abi bu ne ya? Atak yapamadık. LOLİPOPSPOR vallahi her maçında daha da iyiye gidiyor.
Abi bu yemin ederim bu Lollipop Spor ne yiyor ne içiyorsa bunlar evde ne yapıyorlarsa bunlar bu topçular
Çok tehlikeli ya.
Bütün gün lollipop yiyorum.
ben anlamıyorum ya.
Yersin deri mont, kulüplerde kop kop, çilekli lollipop.
Lollipop yemeyi
İsabetli pas oranı doksan bir ya.
Aa.
severim.
Şuna bak baba, taktiklere bak.
Aha uzaklardan bir şut gelir mi?
Adam internette ne izlemişse YouTube'da dün gece.
Gelişine vuracak mı? Vurmadı. Jorge vurur. A D M vurur. Robertone vurur. Oradan vur bence Onur abi.
Aman aman.
Yusuf Olsan. Korner. Avut verdi ya.
Yok yok. Şimdi David Beckham. David Beckham.
Ne yapıyor lan bu?
David Beckham güzel gitti.
Aa!
Alexandro Pato'nun önüne. Araya giriyor LOLİPOPSPOR. Lollipop'u koydu araya. Cristiano Ronaldo'ya doğru pas olmadı. Godin. Cristiano Ronaldo kaptı topu.
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Yusuf Olsen kaçıyor. Cristiano Ronaldo tekrardan Yusuf Olsen atar mı? Cristiano Ronaldo.
Penaltı! Penaltı!
Mükemmelsin.
Penaltı!
Mükemmelsin Marusic diyeceğim.
Güzel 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 güzel. Güzel. Haydi G-Unit. kırk beşinci dakikaya doğru yaklaşırken bir gol bekliyoruz G-Unit'ten.
Abi Mesut Özil ne yapıyorsun?
Godin.
Aynen öyle. Biz kırk beşinci dakika takımıyız.
Beckham.
Şimdi geliyoruz.
Hayır, hocam bitti, bitti, bitti,
Özil.
Bernardo Silva.
bitti.
Bernardo Silva.
Bernardo Silva.
Bernardo Silva. Kaçan biri var orada.
Aralardan gidiyor.
Görmedi. Bernardo Silva kendi gitti.
Hocam?
Bernardo Silva şutunu
Hadi.
Hadi be.
attı. Keşke Pato'ya atsaydı.
Ya.
Keşke Pato'ya atsaydı. Pato kaçıyordu.
Ben sol ayağındaydı ya, o yüzden atmadım.
LOLİPOPSPOR geliyor.
Çok tehlikeli. kırk beş artı bir.
Ronaldo. Tamam.
Yürü.
Haydi haydi.
Yürü.
Haydi. Şimdi gol.
Yürü.
Şimdi gol. Yürü.
Paulinho. Ya bırak Paulinho.
Geç onu, ez geç.
Bu Paulinho kim ya?
Yapma ya.
Allah kahretsin ya. İlk
Çok
Evet, ilk yarı sıfır sıfır
yarıda.
kuru bir maç oldu benim açımdan.
bitti. İki takımdan da bence etkisiz bir oyun izledik. Deplasman takımına bir soralım. Madem çok yorum aldı dedi.
Evet.
Evet.
Yani ilk yarıda e, ilk yarıda iyi, iyi başladı rakibimiz ama daha sonra oyunu dengeledik ve e, ilerleyen dönemlerde daha da iyi oynadığımızı düşünüyorum ama e, Godin'le Savic'i geçmek gerçekten çok zor.
Pardon pardon bir dakika.
Ronaldo istediği kadar iyi olsun çok zor. E, bakalım ikinci yarıda neler gösterecek bize. Beraberlik kokan bir maç.
Evet, G-Unit teknik direktörüne soralım. Orada bir şeyler yapıyor.
Aa, ben şu an ta- değişiklikler yapıyordum. David Beckham'ı santrfor'a çekiyoruz. Thiago Maia'yı alıyoruz defans orta sahaya.
Aa,
Ee, ikinci yarıda yani bambaşka bir futbol oynamamız lazım. Şu an bize Menekşe Telekom çekmiyor abi. Çekmiyor. Umarım ikinci yarıda teknik hatalar düzelir. Yani
Menekşe telefon çekecek. O lollipop yalanacak. Haydi bakalım. Şimdi Bernardo Silva.
Topu kaptı. Bernardo Silva. Çalımlarla malımlarla şekil şukul geliyor. Mesut Özil. Baktı arkadaşlarına. David Beckham ben oradayım dedi. Orta.
Uuu, şu pasın güzelliği derken.
Alex Pato.
Aa!
Onu da kaçırıyor. Ah Mesut ah.
Offside.
Ya ben aslında Beckham'ı
Ama olsun yine de yine de yine de
Olsun yine de.
Beckham'ı düşünmüştüm de ne
kalecime kalecim abi.
Penaltı pozisyondu.
olduysa bilmiyorum. Belki offside olsun diye bir şeyler oldu.
Şimdi Cristiano Ronaldo döndü. Baktı arkadaşlarına. Delo'yu oynadı. Delo kale karşısında Delo pası verdi. Cristiano Ronaldo çok çabuk davrandı orada.
Ne oldu?
Aa, hoca faulü veriyor ya.
Penaltı. Penaltı. Penaltı.
Hakeme bakıyorum.
Hoca paso faul veriyor. Delo girmiş ha.
Penaltı.
Arkada müdahale geç geldi de aman.
Hakeme bakıyorum. Ne oldu? Hakem ne dedi? Free kick.
Çok tehlikeli.
Cristiano Ronaldo.
Çok tehlikeli.
Kaleyi tam karşıdan görüyor Cristiano Ronaldo şu an.
Çok kritik.
İnanılmaz bir free kick kullanabilir.
Ama pas verecek Ronaldo. Onu onu ayarlamaya çalışıyor.
Kaleciyle göz göze.
Aman.
Kaleciyle göz göze.
Uf, dışarı.
Cristiano Ronaldo.
İyi ki vurdu.
Ah be.
İyi ki vurdu.
Bakar mısın nereden gittin ama?
Şöyle bir bakalım.
Abi vurma artık bence. Pas ver ya.
Mormene Telekom Stadyumunda da fileler efsane görünüyor bu arada.
Söyleyeyim.
G-Unit golleri bulmaya devam eder.
Aha, Bernardo Silva atacağım dedi. David Beckham.
Offside.
Beckham.
Uuu!
Uy, hocam offside yok.
Şu pasın güzelliğine
Pato.
Ya bu ne ya, offside vermiyor?
gel. Ama yani gerisinde bir şey yok.
Bu pozisyon gol.
Ya nereye gel?
Kornerden gol geldi.
Ana.
Hadi Beckham.
Geldi.
Hadi koçum. Billing yeni girdin.
Geldi gol.
Ah be Billing.
Bu gol. Aa, bu maç herhalde uzatmalara gidecek gibi duruyor. Bakalım. Bernardo Silva. Billing bilmeying. Evet. Şimdi Castrovilli, Beckham. O yaptığım espriye hiç arkadaşlar ikisi de şu an tepki veremiyor çünkü ikisi de çok odaklandı.
<laughs> Aynen ya, çok kritik bir maç.
Ee, çok rezil, berbat bir espri yaptım bilerek. Bakayım ne diyecekler diye.
Aa!
Oo, ya
Hocam
Lan ne oluyor ya bu
kırmızı.
top ya,
adamı?
Kırmızı.
topa ya, hocam top ya.
Kırmızı hocam.
Bazen arkadaşlar bu arada Arden'in reaksiyonları geç geliyorsa kusura bakmayın.
Kırmızı hocam. E
Şeyden hani Discord'dan izliyor kendisi.
bu ne ya? Bu ne ya? Buna kart vermedi.
Hocam bu topaydı ya. Keşke neyse topaydı aslında ama.
Giriyor ya. Bir şey diyeyim mi? Ligimizde sakatlamaya yönelik hareketler seziyorum Gürkan abinin maçlarında. Son iki maçında.
Abi Lollipop Spor'u bir şekilde durdurmak lazım yani. <laughs>
Sakatlamaya yönelik bu ne ya?
Lollipop Spor çok hızlandı. Onları biraz yavaşlatmamız lazım.
Aa, aha. Ronaldo döndü. Ronaldo içeri doğru baktı.
Marusic. Aferin.
Ronaldo neler yapıyor orada? Şimdi Billing.
Hemen e, telefonumuz çalıyor.
Hadi abi yapma ya.
Bir dakika, bir dakika. Aa, telefon. Aman, aman.
Şöyle.
Çok tehlikeli.
Lollipop geldi. Ronaldo döndü.
Ronaldo iyi döndü.
Vurdu.
Ya Savic. Oğlum dışarı gidecekti ya da kaleci kurtaracaktı ya. Ya yine bu talihsizlikler beni buluyor her zaman.
Ronaldo!
Bir şey değil mi Gürkan abi? Bal bu da işte. Yani Lollipop Spor sırf bal.
Ya adama çarpmasa zaten gol.
Ballı lollipop ya.
Ne var ya? Adama çarpmasa doksan. Abi böyle bir şey yok. Bak bak. Bak. İnanılmaz pas. Ceza sahası Ronaldo bak aldı. Çekil.
Gol değil abi, gol değil. Kaleci onu kurtarıyordu, üstüne geliyordu.
Aynen doğru.
Vallahi bal ya.
Ah, <laughs> bu.
Vallahi bal.
Ya bak, arka kameradan bakacağım.
Vallahi bal.
Dur. Şimdi anlarız. Dur. Şimdi anlarız.
Of ya. Yok ya, bu gol değildi abi.
Bir dakika. Kaleye iyi bak. Kaleye iyi bak. Şimdi anlarız. Şimdi anlarız.
Gol değildi bu. Dışarı gidiyordu hatta.
doksanmış.
Dışarı
doksanmış.
Ya gol de olabilirmiş bu arada.
gidiyordu.
Gol de olabilirmiş.
doksan, doksan. Arkadaşlar lütfen yorum yazın. Bu gol müydü değil miydi?
Ama yine de ballı. Yine de ballı. Yine de ballı. Böyle gol olması daha kolay oldu yani.
Abi Savic'e Savic'e nazar değdi vallahi. İkisi de dedi çok iyi.
Bilerek dedik zaten, nazar değsin diye dedik.
Savic iki maçtır. Yani Lollipop Spor'a karşı Savic iyi değil aslında.
Boşuna mı dedik?
Bir kadar moral bozmak yok. Devam et. Marusic.
Bastır çocuğum.
Orta alanda Billing.
Bastır çocuğum.
Tekrardan Marusic.
Yap o ortayı.
Gol atacak.
Pato.
Hayır kale.
Alexandro Pato yumrukladı kaleci. Şimdi dönen top. LOLİPOPSPOR hızlı hata çıkabilir. Onur abi gelecek. Onur abi hata mı yapacak yoksa uzun oynadı. Cristiano Ronaldo'nun önüne doğru Godin derken orada bir karışıklık. Şüz. Aman diyoruz neler oluyor Ronaldo.
Allah'ım yarabbim alamadım.
Abi Thiago Moises'e kaldı top.
Abi bu oyun çok tehlikeli öyle pozisyonlarda ya.
Marusic. Sağ kanattan gidiyor Marusic. Marusic verdi pasını ortaya doğru.
Aha.
Bernardo Silva neler <laughs> abi neler olduğu belli değil.
<laughs> Allah.
Beckham'ın önüne doğru.
Aha Beckham. Abi.
Beckham vur vur.
Yes.
Gol.
Yes be.
Gol.
David Beckham.
Gol.
İşte bu. İşte bu. David Beckham.
Bir.
Of, David Beckham sonunda sahneye çıktı ya.
Oh.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Orada nasıl o hatayı yaparsınız çocuklar ya.
Ah.
Bak bak bir dakika bekle. Bak burada benim adam uzaya gitti bir kere. Hadi neyse.
<laughs> Bu
Evet.
Bak burada bak bak benim benim stopere bak ya.
bizim taktiğimizdi. Buna çok çalıştık bu hafta.
Benim stoper kim?
<laughs>
Benim stoper kim? Adı ne onun?
Pepe, Pepe, Pepe bende de çok kötü, lanet olsun ya.
Bak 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 bak. Bak.
Abi
Bak bak.
Pepe, bak Pepe'ye bak.
biz bu taktiğe çok çalıştık bu hafta.
Bak bak ne yapıyor bak.
<laughs>
Ha, Pepe'ye bak.
Abi Beckham da iğne deliğinden geçirmiş ya.
Duvar pası. Santrfor'dan <laughs> duvar pası.
Vay be. Tebrik ederim.
Oh be, çok
Abi Beckham.
Ama Pepe, Pepe çok kötü değil mi Onur abi?
yani mutluyum, çok mutluyum.
Bende de kötü.
seksen birde golü attık sonunda be.
Pepe, Pepe mahvetti beni ya Pepe.
Şeytanın bacağını kırdık be. Şimdi defans çocuklar.
Haydi G-Unit, bir gol daha. Yetmedi bu.
Aynen.
Bu yetmedi.
Şu Lollipop Spor'u durdurmamız lazım ya.
Doymadım diyor Onur abi.
Başımıza bela oldu Lollipop Spor.
Doymadım daha açım diyor.
Aman aman.
Daha açım diyor.
Hadi
Aman lan.
Aferin Godin.
be.
Abi Godin bırakmaz Ronaldo'yu ya.
Hadi be.
Bernardo Silva.
Gol olacak gibi hissediyorum.
Aman aman aman.
Ah!
Uf Schulz koçum benim.
İkinci pozisyon. Vur oğlum ona.
Billing süpersin Billing.
Aha bir yürü. Yürü, verdi pasını. Haydi Alexandro Pato, at gibi koş.
Uuu,
Oo, Pato.
mükemmelsin.
Pato. Pato çok güzel. İçeri doğru baktı Pato. Ne yapacak? Bir tane.
Aa hocam penaltı.
Yemedi. Yemedi.
<laughs> Bir daha yemedi ama top bende.
Bu sefer yemedi.
Pato orada harika bir hareket.
Yapma.
Çok iyiydi ya.
Schulz.
Şimdi Castrovilli, Bernardo Silva orta alanda bomboş adam var.
Çok iyi.
Şut gelir mi? Billing kaleye baktı. Billing verdi pası.
Beckham.
David Beckham.
Oh! Ne oldu lan?
Oo, kalecin kurtardı abi.
Ayağımla ittim gördün mü? Yerdeki Beckham'ı ayağımla ittim. <laughs> Yerdeki Beckham'ı ayağımla ittim ya.
Şuna bak.
Şuna bak ya.
Billing sonunda adam akıllı bir iş yaptı ya.
Abi
Ya
Güzel pas.
Beckham.
kaleci.
Abi Beckham çok tehlikeli abi ya.
Şöyle yoğunlaşın bakayım.
Geldi, gol geldi.
Pato.
Gol.
Hayır.
Kafa. Hadi.
Lan.
Aa, arka direkte birisi olsaydı.
Hadi G-Unit ya.
Yapma.
Bu maç lazım bize ya. Bu maçı istiyoruz be.
LOLİPOPSPOR hızlı gelebilir. Artık uzatmalardan önceki son dakikalar eğer böyle biterse durum uzatmalara gidecek. Yalnız ben bir futbol sever olarak şu an penaltılara gitmesini isterim. Onu da söyleyeyim. Penaltılar çok zevkli olur. Penaltıları izlemeyi isterim. Alexander Pato, David Beckham.
Hadi çocuklar.
Güzel.
Maya mükemmel.
Güzel. David Beckham. Alexander Pato.
Pato hadi be.
Vur bunu.
Plaseyi dışarı vuruyor.
Ah.
Yalnız bunu vurmaması lazımdı dışarı. Bu çok büyük bir
Ya
Ama
yani Gürkan abi bu maçtan
süper bir plase saldım
ooo.
sonra ah ah diye
abi ya.
Çok iyi defansı vermiş biliyor musun?
konuşuruz yani sana söyleyeyim.
Çok iyi defans vermiş.
Of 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 of. Şimdi çok büyük tehlike.
Lan nereye nereye?
Daha bir fırsat daha olabilir mi? Yok.
O ay sana.
Uzatmalar be.
Arkadaşlar ben penaltılara gitmesini istiyorum. Yalnız uzatmalara geçerken iki teknik direktörden de sırasıyla yorumlarını alacağım. İlk başta iç saha teknik direktörü G R K N'den yorumlarını alalım maç hakkında ilk doksan dakika.
Vallahi ikinci yarı performansımız efsaneydi. Böyle devam etmek istiyorum. Güzel geldik. Bitiriciliğimizi bir tık artırmamız lazım. Her zaman söylüyorum bunu. Yani bitiriciliğimiz iyi olsa her maç bizim. Onu söyleyeyim. O kadar.
Ee, buradan maç alacakmış gibi geliyor. Uzatmaya götürmeyecek gibi gör- görüyor. Bakalım.
Yani ben, benim kalbim şu an penaltıya gitmesinden yana.
Ee, göreceğiz.
Hani, e, kendim için avantajı falan geçtim. Ben izlemek istiyorum penaltıları.
Hı hı.
Seyirci de bence öyle istiyordur. Seyirci de bence öyle istiyordur. Tarafsız olarak. Bakalım ne olacak.
Hı hı.
Şimdi Ronaldo tek top. El, Elek, Elkeson. Ronaldo Elkeson. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi.
Vur lan!
Yavaş,
Aa,
Aa!
yavaş. Orada batırdı. Orada
orada
Aa!
batırdı. Ben de büyük bir hata yaptım Savic'le orada.
orta alanda McKennie bomboş vurabilir. McKennie şimdi Elkeson plase vurabilir. Tekrardan McKennie plase vurur mu?
Lan!
Elkeson.
Lan!
Lan!
Abi neler yapıyor Onur abi?
Oo! Ya!
Penaltı, penaltı!
Ne penaltısı ya.
Penaltı.
Mükemmel bir müdahaleydi.
Hakem beyaz noktayı gösterdi.
Penaltı!
Mükemmel bir
Penaltı.
Penaltı!
müdahaleydi abi.
Penaltı!
Godin.
Ben orada mükemmel müdahale şurada mesela.
Bakıyoruz. Var pozisyonu.
Oo!
Aa, öküz Godin.
Oo.
Oğlum adam almış topu, sen ne yapıyorsun?
Evet.
Ya.
Onur abi Godin'e lollipop vermiş bence maç öncesinde.
Ya. Üf.
Çok kritik an. Çok kritik an.
Of. <laughs>
Ronaldo.
Penaltı atamayanların ligi. Üçlü kapışma ligi.
Allah kahretsin böyle işi ya.
<laughs>
Ben buradan söz veriyorum. Bana penaltı olursa atacağım.
Üstüme vuracak sandım. Oh.
Evet.
Ben şimdi şeyi düşünüyorum. Bu maç penaltılara giderse biz nasıl yeneceğiz birbirimizi?
Hadi Beckham. Mükemmelsin Beckham. İşte bu.
Offside, offside.
Hadi Beckham, offside yok. Yes be.
Offside.
İşte bu.
Offside.
Offside yok. Arden oğlum gol oluyor.
Offside.
Gol oluyor. Uyan.
Offside, offside.
Gol gol.
Lan?
Ne offside'ı? Arden'in kulaklığının şarjı bitti.
Gol mü?
Beckham uçtu. <laughs> Direkt tribünlere.
Lan ne golü?
Mor menekşe tribünlerine. Zamanlama abi. Bak bak Beckham'ı nasıl kucaklıyor.
Abi offside.
Bizim.
Bizim G-Unit taraftarı sizler. İşte bu ya. Böyle kucakladılar Beckham'ı.
Abi offside.
Offside yok. Mükemmel zaman ama bak şimdi Onur abi. Bak şimdi bak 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 sol bekin. Sağ bekin.
Aa, geri ya sol bek seni Allah kahretsin ya.
Uf. Beckham. David Beckham. İstiya ihtiyacımız vardı.
Sol bek seni Allah kahretsin ya.
Lichtstein'a.
Sol bek.
Bak bak. Lichtstein'a sağ bekin.
Sol bek. Sol.
Sağ bekin.
Abi böyle bir saçmalık, Pato'nun verdiği pasa düşerken pas veriyor ya.
Oo kral ya. Arden aksiyonu kaçırdı.
Abi sana bir söyleyeyim mi? Senin Pato çok tehlikeli.
Kulaklığının pili bitti. yüz üçte Beckham iki bir bizim yüzümüzü güldürdü. Beckham Allah senin de yüzünü <laughs> güldürsün diyoruz. Şimdi LOLİPOPSPOR çok konsantre hocam. Aa offside.
Vur. Aa!
Uuu, Meret çok kritik.
Aa!
Vur gitsin, vur gitsin. Meret inanılmazsın.
Aa!
Yoksa aynı pozisyondu resmen. yüz beş artı iki, bir.
Abi bu oyunda nasıl offside taktiği yapılıyor ya?
Billing. Aa keşke o pası vermeseydim ya. Arden orada ne yapıyor bilmiyorum.
Abi bu oyunda nasıl offside taktiği yapılıyor ya?
Arden'in bilgisayarı kapandı. Evet, Beckham affetmiyor arkadaşlar. İkinci devre e, başladı uzatmalarda. Biraz defansif alacağız. Onur Online'da full ofansifte şu an. Fark ediyoruz. LOLİPOPSPOR batırıyor ama Pato yürü. Pato gider.
Aha.
Pato gider.
Aha. Attı, attı gol.
Pato aşırır.
Gol.
Aa hocam penaltı.
Gol. Aa.
Penaltı hocam.
Yok, penaltı yok ama çok ilginç bir pozisyondu.
Aa Bernardo Silva.
Çok ilginç.
Bernardo Silva ne yaptın?
Uzatmanın ikinci yarısı.
Aman.
Bakıyoruz. Ronaldo'ya doğru.
Hocam.
Lan ne yapıyorsun? Ne
Yes be.
Ronaldo.
Yes be.
yapıyorsun ya? Abi penaltı değil mi şimdi bu ya?
Kale.
Vallahi çok ilginç bir pozisyon.
Gaston. Mükemmelsin.
Şimdi David Beckham. David Beckham geliyor. Aradan offside olacaktı zaten.
O penaltı offside olabilirdi ama ne oldu?
Oğlum geç kalene Kamil.
Bozdum ben. Ha şimdi offside.
Onur abi sinirli lollipop.
Ya böyle bir şey olamaz.
Sinirli lollipop.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Oo.
Yüzde yüz karşı karşıyayım.
Aa, sinirli lollipop.
Arkadan müdahale var. Arkadan müdahale var kafama.
Seversin aşkım. Sakin ol Onur abi. Biraz sakin. Biraz sakin.
Hadi oğlum.
Aha. Batırdı.
Lan.
Aa! Lan vur.
Oh lan.
Lan! Lan!
Lan. Aa.
Çok kritik. Çok <laughs> kritik.
Şimdi dönen top. yüz on yedi. Son üç dakika. G-Unit geliyor. G-Unit üçü atabilir mi? G-Unit Pato'nun önüne.
Aa Pato nasıl bir pas ya?
Abi na.
Abi pas nasıl?
Lan çabuk.
Çok dokundum normal. Pato batırdı.
Çok kötü bir pas. Şimdi Onur Online.
Ve top
Orada
Oğlum ne
çıksın.
çok geride.
yapıyorsun?
Güzel.
Konuşun oğlum.
<laughs>
<laughs> LOLİPOPSPOR ilk mağlubiyetini burada alacak G-Unit. Mene Mor Menekşe Stadyumunda namağlubum abi.
Aha.
Burası benim saham abi. Burası benim saham abi.
İşte bu.
Mor Menek Menekşe Telekom Arena farklı. Burada affetmem. iki bir tebrik ediyorum kendimi. Şimdi Onur Online sonunda LOLİPOPSPOR'u da yenebildik yani. Baksanıza istatistiklere falan.
Wow, şu kaçan gole bak ya.
Sonunda ye-, yenildi Lollipop.
Geçmiş olsun Onur abi. Lollipop'u sonunda yenebildik ya.
Yenildi Lollipop.
Bükebildik Lollipop'u ya. Devamı da gelir şimdi de.
Seversin aşkım.
Şimdi arkadaşlar geldik en kritik ana. Onur abinin Ronaldo'sunu silme anına geldik.
Arden telefonu bırak.
Arden'de resmi var Onur abinin kadrosunun.
Telefonu bırak Arden.
Ben, bende hiçbir şey yok. Ben bilmiyorum. Karıştırdı mı karıştırmadı mı bilmiyorum. Ee, bana karıştırmadı gibi geliyor.
Yani Ronaldo sol forvette mi diye düşünüyorum, merak ediyorum. Ben sol forvet diyorum.
<laughs> Hayır ya.
Allah kahretsin ya.
Şey şey sen e...
Ne oldu abi?
Ya bırak, Robertone gitti ya. Yusuf Poulsen sağ forvetteydi. Ronaldo sağ orta sahadaydı.
ya var ya
Sağ defansif orta saha.
Ha, bir
kadromdaki en düşük overall Robertson mudur nedir, suratsız bir adam var. altmış, Allah'tan o gitti ya.
Arkadaşlar ne yazık ki güzel bir oyuncu silemedik ama maçı kazandığımız için mutluyuz, en azından altı puana
Tebrikler.
Puan tablosu ekranlarda olsun bu arada.
getirdik ve sonunda da Lollipop Spor'a bir dur dedik yani. Lütfen dedik ama Meret çok önemliydi bu maçta. Meret mükemmel bir kurtarış yaptı. Yoksa yine güme gidebilirdik ve zaten aynı ben nasıl Onur abiye kaybettiğim gibi bir sıfır.
Evet o son dakikalardaki, evet doğru.
O da bana karşı penaltıyı falan kaçırıp mutlak pozisyonları kaçırıp kaybetti. Bizim Lollipopspor versus G-Unit çok çekişmeli geçiyor böyle. Çok sıkı geçiyor maçlar. bir sıfır, iki bir falan. Ama diğer maçlar çok gol yiyoruz. Artık defansımızı gol de atamıyoruz. Ofansımızı da güçlendirmemiz lazım.
Şey Gürkan, e, üçlü bitlerde Arden'e işte Arden nasıl üçüncü falan diyorlardı ya. Acaba burada da aynı yorumlar mı gelecek? Onu merak ediyorum.
Ee, burada daha ikinci haftadayız bu arada.
Hmm.
Puan makası çok açılmış değil. Ben bir şey demiyorum yani. Ardenzzers taraftarları inanmaya devam etsin.
Yani burada puan farkını üçe kapattık. Burası güzel oldu. Ardenzzers şu an üç puanla üçüncü. Benim de altı puanım var. Çok sağ olun arkadaşlar. Arden ve Onur abinin kanallarında da abone olmayı unutmayın. Oralarda da geliyor kapışma maçlarımız.
Aşağılarda.
Her şey aşağıda. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bir mahzun mor menekşe ağlıyor mu ne akşam oldu penceremde. Yorgun rüzgar esiyor geçiyor renkler suskun. Bir mahzun mor menekşe ağlıyor mu?